Karpuzu eğer 15 saniyede yersen bu karpuz.
Hepsini yemem ki.
Ağzına alman yeterli.
Ha, yetiyor mu?
Ağzında tutman tıkman yeterli. 15 saniyen var. Soy paketi baba. Kırılıyor bak, dikkat et.
Şimdi ben buradan ağzımı bir kapacağım. Yere düşer falan, o sayılır ama. Kalın biraz çünkü.
Hadi bakalım sayılsın bakalım. Ama öyle olmaz.
Sonu kalın ama bak, başı güzel de sonu kalın işte.
Tamam, ben sana 20 saniye ver. 20 saniye olsun madem ya. 20.
Ne kadar kazanıyor?
50 lira alıyorsun. 1, 2, 3. Hayır. Ye ye, yere atıyorsun. Ye, yere atıyorsun. 20 saniyen var. 20 saniyen var, haydi. Yaparsın. Yaparsın. Son 5. Yaparsın. Bitti ama bitmesi lazım. Karpuz çok güzel değil mi? Böyle. Bizde böyle. Kaliteli ürün. Arkadaşlar hamileymiş, canı karpuz çekmiş. Buradan biz video çekiyoruz.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Bay bay. Ver bab.